Ben Deniz Nuri Çalışkan. Bugün inşallah birlikte duayı anlamaya, duayı anlatmaya çalışacağız.
Dua ve anlamı.
Değerli dostlar, dua her şeyden önce Allah'ı yanımızda hissetmedir. Allah'ın bizimle beraber olduğunu fark etmedir ve kendimizi de Allah'a yakın bilmektir. Ve dua içinde hiçbir katkının olmadığı, katıksız ve de Allah'a adanmış bir yakarış olduğunu lütfen bilelim. Dua, elimden geleni yaptım, elimden gelmeyen için de elimi açtım, dilimi yüreğime taktım ve sana yalvarıyorum. Desteğini, yardımını, inayetini lütfetmeni diliyorum diye yakarış ve sesleniştir. Ve dua bütün sınırlarımın, bütün emeklerimin bittiği yerde son bir umut kapım vardı. Sana geldim. Umudumu, sonumu, işimin encamını sana arz ediyorum. Rahmetini bekliyorum. Sekinetini istiyorum. Yardımını diliyorum. Yakarışıdır dua. Evet, değerli dostlar, Efendimizin güzel bir sözü var. Çok hoşuma gider. Men lem yeda'illah gadibe aleyh. Allah'a yalvarmayan, Allah'tan istemeyene kızan bir Allah'ımız var. Yani iste ki vereyim, Ver ki vereyim, bana güven ki ben de sana güveneyim diyen bir Rabbimiz var. Dolayısıyla hani güzel bir atasözü var ya, ağlamayan çocuğa meme vermezler diye. Dua bir bakıma Allah'a karşı ağlamaktır. Ver ki vereyim ya Rabbi. Ver ki vereyim ya Rabbi. Dolayısıyla değerli dostlar, hani Rahman suresinde bir ayet var ya, Yes'eluhu men fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde olan bütün akıl ve irade sahipleri ondan ister, ondan diler, ondan bekler. Ayeti nasıl? Devamı? Külle yevmin huve fî şe'n. Biz istedik ya, biz diledik ya, Ya Rab dedik ya, külle yevmin huve fî şe'n. O da otomatik olarak kulu için faaliyettedir. Her an o bir şandadır. Yani eylem faaliyettedir. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? İlahi irade insanın iradesini istiyor. Gayretini bekliyor. Onun eylemine bakıyor. Kul bir adım atınca Allah koşuyor.
Ne zaman dua etmeliyiz?
Değerli dostlar, dua ne zaman yapılır? Duanın yapılmadığı zaman mı var? Ama bir de insanın psikolojisine bakalım. İnsan kazandığı zaman, sağlıklı olduğu zaman, mutlu olduğu zaman, neşeyle uçtuğu zaman, tırnak içerisinde söylüyorum, sizleri istisna ediyor, tenzih ediyor, kendim adına söylüyorum. İnsan iyi haldeyken hiç Allah'ı hatırlamaz.
Ben yaptım, ben kazandım, ben başardım diyen insan ne zaman dara düşse, ne zaman hasta olsa, ne zaman çaresiz noktaya bittim dediği yerde yine de bir umut kapısı olarak Allah olduğunu bilen insanız bizler. Dolayısıyla gönül ister ki varken vererek Allah'a hem fiili hem de kavli dua edelim. Sağlıklıyken Allah'a sağlık, afiyet, sıhhat, sekinet duasında bulunalım. Bolluk içindeyken dua edelim de yokluğa düştüğümüzde yüzümüz olsun. Yüzümüz olsun. Onun için bu hususta Rabbimizin "Üd'ûni estecib leküm" diye bir ayeti var. Ayet numarasını arz edebilirsem Mü'min suresi 60. ayet. Üd'ûni estecib leküm. Benden isteyin, bana dua edin. Dua edin ki size icabet edeyim, hemen döneyim. Bu ayet inince sahabe gayri ihtiyari olarak, hani insanda bu vardır ya, yani biraz da böyle beleşçi, hazır bir zaman, beklenen bir zaman, dua için müsait olan ortam hangisidir diye beklediği o ortamı sahabe de soruyor. Eyyü saatin lev na'lem diyorlar. Hangi saat acaba? Bir bilsek, bir bilsek, o saatte dua etsek. Ha, dua her zaman, dua her mekan, dua her an. Ve bu istek üzerine şu ayet iniyor. Kul, de ki ey Resul, ve izâ se'eleke ibâdî anni. Kullarım beni soruyorlar sana. Ne zaman icabet eder? Ne zaman duamızı kabul eyler diye sana soruyorlar. Fe inni garib. Ben onlara yakınım.
Ben onlara şah damarından daha yakınım. Yani o kendini tanıdığında yanında beni bulacak. Yeter ki kendine dön. Yeter ki kendini fark et. Senin varlık içerisindeki ayrıcalığını, eşsizliğini, güzelliğini ve de kaliteni fark et. Orada beni bulursun. Evet. Fe inni garib ucibu davetet da'i iza da'ani felyestecibu li vel yu'minu bi. Allah Allah. Rabbimiz diyor ki, dua interaktiftir. Beni çağırdığın an gelirim. İstediğin an veririm. Yöneldiğin an sana dönerim. Sen bana yürüdüğünde ben sana koşarım. Ama benim de senden isteğim olacak. Yani böyle tek taraflı olmaz. Hep bana Rabbena ver ya Rabbi. Yok. Onun için ne diyor Allah'ımız? فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Öyleyse bana güven. Ve benim istediğime de sen katıl. Sen he de hele diyor Allah'ımız. Dolayısıyla burada bir şey çıkıyor ortaya, ne biliyor musunuz? Dua iki taraflı. Kuldan Allah'a yükselen istek, talep ve yakarışlar dua, Rabbimizin bizden talebi, bizden isteği, bize daveti ise vahiy. Evet, onu diyor Rabbimiz. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Benim vereceğime güveniyorsun değil mi? Güveniyorsan sen de benim davetime icabet et. Eyvallah.
Dua kime, nasıl yapılır?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet. Değerli dostlar, dua Allah Teala'nın en sevdiği müstesna bir ibadettir. En sevdiği. Ve et-dua'u muhul ibade. Bütün ibadetlerin özü, iliği duadır. Bir dakika, ilik ne demek? İlik insanda kan üreten fabrika. Demek ki dua ibadetin iliği ise ibadetimizden bir kan, bir can, bir diriliş, bir ahlak, bir hayat çıkacaksa eğer dua etmeye mecburuz. Zaten her ibadet bir dua değil mi? Namaz kılıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Kime? Yalnızca sana. Kulluk eder, yalvarır, yakarır, ibadet eder, dua eder. Senden isteriz ya Rab. Ve de sonucunu sadece ve sadece senden bekleriz. Eyvallah. O zaman bir ilahi emir geliyor. Ve la ted'u ma'allahi ilahen âkhar. Evet, la ilahe illahu. Sakın ama sakın Allah'tan gayriye dua etme. Ölü olabilir, diri olabilir, sevdiğin olabilir, sevmediğin olabilir, türbe olabilir, yatır olabilir veya makam olabilir, mevki olabilir. Ne olursa olsun, فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'tan başkasına sakın dua edeyim deme. La ilahe. Zira hiçbir ilah yok. İllahu, ondan gayrı. İlahın Allah ise, yaratanın ve yaşatanın o ise, dua kime olacak? Dua ona olacak. Evet.
Evet değerli dostlar ve bu mevzuda Allah Teala, bu okuduğum ayet Kasas suresi 88. ayet değerli arkadaşlar. Bir de Araf suresinde aynı şekilde 196 ve 197'de buna vurgu yapan harika bir ayettir. Lütfen onu da oradan okuyun ama Allah Teala mealen şöyle diyor. Hiç şüpheniz olmasın ki bir peygamber duası bu, bir peygamber seslenişi, o bağlamda söylüyorum. O nebinin duası, benim dostum bana hayat kitabımı indiren Allah'tır. Benim yar ve yardımcım O'dur. Ve O bütün iyilerin dostudur. Bütün iyilerin iyiliğini veren, kolaylaştıran, koruyan ve kollayandır. Yani ve huve yetevelle salihin diyor. Salihin. Salihinin bir özelliği bana dönük değil. İnsanlığa dönük iyilik. İnsanlığa dönük iyilik yapanın koruyucusu, kollayıcısı, iyiliğini sürdürüp gideni Allah'tır. Öyleyse kalıcı iyi olmak mı istiyorsun? Kalıcı iyilik elçisi mi olmak istiyorsun? Öyleyse iyiliğin kaynağı olan Allah'a dua et. İnşallah.
Dua aktif mi, pasif mi? Kavli mi, fiili mi?
Evet değerli dostlar, Allah Resulü'nün güzel bir yorumu var. Bu yorum nasıl biliyor musunuz? Efendimizin salatı onun miracı. Miraç'ta gördüğü bir tecelliyi anlatıyor. Göğe yükselen ve gökten inen ışıklar görüyorum. Yani çok hızlı inip çıkan, yani hızlı çalışan bir asansör gibi ama açık bir asansör. Işıklar iniyor, çıkıyor, çıkıyor, iniyor. Bu nedir dedim. Çıkan kulun duası, inen Allah'ın icabeti. Allahu Ekber.
Hani üd'uni estecib leküm buyurdu ya Allah Teala Kasas 88'de, dua edin, ben size anında icabet ederim. Dostlar, hiç kimse demesin ki yahu dua ettim de kabul olmadı. Duanın yapılabilmesi için 3 kategori şarttır. Bir fiili, iki kalbi, üç kavli. Fiili olacak. Yani elinden geleni seferber edeceksin. Elimden gelen her şeyi, emeği bezledip yapacaksın. Elimden geleni yaptım ya Rabbi bu ellerle deyip bundan gayrisini senden bekliyorum diyen bir dil değil. Önce kalp olacak. Niçin kalp? Kalp sevginin, muhabbetin, ülfetin, heyecanın, gayretin, iyiliğin, merhametin, vicdanın karargahıdır. Bu kan pompalayan kalp olarak anlatılır da aslında bu insanın beynindeki bir bölümdür. Beyin çözülemediği için bunu somut olarak kalp diye Rabbimiz Kur'an'da da Resulullah'ımız kendi ifadelerinde de böyle buyurur. Kalp ama sevginin, muhabbetin, ülfetin, ilginin, bağın, heyecanın, hissin, duygunun, merhametin, insafın merkezi olan kalp. Evet, dile düşmeden kalbe inecek ve onu yürekten söyleyecek. Ya Rabbi, aman Ya Rabbi diyecek. İşte bu duayı Allah reddi mümkün değil. Hemen gelmeyebilir. Allah sebepleri hazırlıyordur. Sebepleri, yani var edeceği sonucun sebeplerini hazırlıyordur Allah. Acele etme.
Halimiz nasıl dua olur? Ya da insan dua olur mu?
Eyvallah güzel dostlar. Bir şey hatırıma geldi.
Ben dua olayım. Ben bir dua olayım. İnsan bir dua olsun. Evet. İnsan duaya durunca bütün hücreleri duaya duruyor. Sadece dili değil, varlığındaki bütün hücreler dua oluyor. Bu ne demektir? Be insan, bütününle sen duasın. Ve bunun için Rabbül Alemin'in istediği nedir? İnteraktif olarak Allah bizden istiyor. Aman bu isteği taca atmayalım. Topu taca atar gibi onu atmayalım. Rabbül Alemin bize diyor ki, enkaz altındakini kurtar. Biz diyoruz ki, bunu hiç kendimize yontmuyoruz. Kurtar ya Rabbi. Enkazdaki yavruyu kurtar ya Rabbi. Akrabamı kurtar, anamı kurtar, babamı kurtar. Kurtar da sen kurtar. Ha. Evet. Veya yetimi güldür ya Rabbi diyoruz. Oysa Allah yetimi bize emanet etti. Yetim insanlığın emanetidir. Onu güldür, onu sevindir, onu mutlu et diye bize emanet eden Allah. Ama biz diyoruz ki, Ya Rabbi, yetimin sahibi sensin. Onu sakla, bekle, doyur, büyüt. Biz ona havale ediyoruz. Fakirin ihtiyacını gör diyor Allah. Biz diyoruz ki, Ya Rabbi şu fakirini görmedin mi? Enteresan. Çok enteresan. Oysa Allah bizi fiilen dua etmek, bizi insan eylemek, bizi diri bir varlık kılmak için bu taleplerini lütfediyor. Yani interaktif olarak bizim vicdanımızı ayağa kaldırmak istiyor. Yüreğimizi titretip bizi hayatın müdahili yapmak istiyor. Dolayısıyla Allah'ın müdahalesi kulun iradesiyledir. Kulun istemesiyledir. Kul interaktif olarak eğer gördüğü bir olumsuza kendisi el atarsa işte Allah orada o şekilde müdahale etmiştir. Yani yeryüzünün imarı ve ıslahı insana aittir. Ve buna insan yüreği titredi, vicdanı sızladı, el attı ve o kötülüğü izale ettiyse eğer, İşte fiili dua, insani dua ve bütünüyle dua olan insan o zaman gerçekleşir. Bunun için de lütfen hani Yasin suresinin 47. ayetinde harika bir beyan var. Ve izâ kîle lehum enfikû mimma razakakumullah. Ve izâ kîle lehum enfikû mimma razaknâkum veya böyle, şu anda tam şey demedim. Allah Teala bütün verme fiillerinde bir kelime kullanır. Razaknâkum, razakakumullah veya razaknâhum. Onlara bizim rızık olarak verdiğimiz, Allah'ın onlara gönderdiği rızıktan, onlara rızık olarak verdiğinden infak etsinler, versinler der. Bunu üzerine almak istemeyen insan maalesef topu taca atar ve der ki Allah versin. Bu insanın önce kendisine hakarettir. Sonra verdiği rızka hakarettir. Rızık derken mutlaka ekmek algılamayalım. Evet, sevgi de bir rızıktır. Merhamet de bir rızıktır. İlim de bir rızıktır. Ahlak da bir rızıktır. Servet bir rızıktır. Ve de hani Allah Resulü diyor ya, çorbana bir kaplık su ilave et de komşuna gönder. Komşuna gönder. Komşum Yahudi ya Resulallah. İnsana gönder. İhtiyacın, garibin, fakirin, muhtacın dini, dili, ırkı, rengi sorulmaz, gönder. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah bir bana yaklaş diyor. İki, kendine dön diyor. Üç, insan kardeşine yaklaş diyor. Dört, bütün doğaya ve varlıklara yaklaş diyen harika bir mesaj veriyor Rabbül Alemin. Ne diyeyim?
Duaya icabet neden geç oluyor ya da kabul edilmeyen dua var mı?
Değerli dostlar, kalpten dile yükselen, dilden Rahman'a ulaşan her güzel söz duadır. İleyhi yes'adul kelimut tayyib Ve amelus salihu yerfa'u. Ayete bakın ya. Harika bir silsile, harika bir sırayla geliyor ve diyor ki Allah'a bütün güzel sözler yükselir. Güzel sözler. Başka bir ayette de Allah kötü sözü ve kötü fiili hiç sevmez diyor. Buradan nasibimizi alalım. Buradan nasibimizi alalım. Yani Allah ne kötülüğü sever, ne kötülüğü sever, ne de kötülüğe razı olur. Çünkü onun her yarattığı güzel, her yarattığı iyi ve her yarattığı faydalıdır. Bizim onu kullanmamız kendi yüzümüzden kötüye dönüştürmüş veya iyi olanı iyilikte tutmamışız, iyiliğin kaybı kötülüğe dönüşmesidir. Dolayısıyla iyi söz, güzel amel Allah'a yükselir ve bunu Allah'a yükselten, götüren, taşıyan bir asansör gibi Hakk'a ulaştıran ne biliyor musunuz? Ameli salihtir. Ameli salih. Ha, sözün özü bağlayalım. Duamızın özü neymiş? Fiili dua imiş. Yani ameli salih imiş. Yani kendimiz dışında birilerinin hayatına olumlu anlamda dokunma imiş. Allah'ın rızası, kullarının rızasında, mutluluğunda ve sevincinde gizliymiş. Eyvallah.